Bazı insanlar kaderlerinden şöyle şikayet ederler. Kader bizi bağlamış, kader utansın, kaderin mahkumuyum. Evet, elbette ki insan kaderinin mahkumudur. Ama hangisinin? Elbette ki anne ve babamızın kim olacağına biz karar veremeyiz. Tenimizin rengini, boyumuzun uzun veya kısa oluşunu biz tayin edemeyiz. Şu uçsuz bucaksız evrenin işleyişi de bizim takdirimizde, bizim kontrolümüzde değildir. Ancak kendi özgür irademizle yapmış olduğumuz işlerde kaderi sorumlu tutamayız. Çünkü Yüce Rabbimiz bizleri, tüm insanları düşünce ve hareket özgürlüğü içinde yaratmıştır. Bu nedenle yaptığımız her işten kendimiz sorumluyuz. Kötüyü seçebildiğimiz gibi iyiyi de seçebilme şansımız vardır. Ama genellikle kötüyü seçen insanlar kendilerini savunmak için kaderi bahane ederler. Oysa bu konuda emin olun hiç samimi değillerdir. Örneğin kader bizi bağlamış diyen insana şöyle okkalı bir tokat atsak acaba tepkisi ne olur? Kaderimde bu da varmış diye susar mı yoksa kendini savunmaya mı kalkar? Elbette sizin de tahmin edeceğiniz gibi kendini savunur. Oysa bu kişi kendi günahlarını örtbas edebilmek için kadere mahkum olduğunu ifade ederek kocaman bir yalan söyler. Cuma günü ezan okunurken camiye doğru koşanlarla aynı anda söz gelimi meyhaneye doğru gidenler tamamen kendi istek ve iradeleriyle bu işi yapmaktadırlar. Yani ne camiye giden ne meyhaneye giden kader mahkumudur. Günaha, sevaba, iyiye, doğruya, güzele, çirkine, yanlışa yönelmek tamamen insanın kendi isteğiyledir. Namaz kılmayan bir adam büyük bir din bilginine ne yapalım hocam, benim kaderimde namaz kılmak yokmuş deyince hoca musluğu göstermiş, kollarını sıvayıp şu çeşmeden abdest al, arkasından da 2 rekat namaz kıl, işte o zaman kaderinde namaz kılmak var olacak demiş. Kısacası kader mahkumu olduğumuz konularla kendi isteğimizle yani cüz'i irademizle gerçekleşecek olan konuları birbirine karıştırmamalıyız. Nitekim Yüce Allah Rabbimiz isteğimiz dışında gerçekleşen olaylardan da bizleri sorumlu tutmayacaktır. Hem bilirsiniz ki kader gayrete aşıktır. Siz hele olumlu şeyleri, güzel şeyleri, faydalı şeyleri, hayırlı şeyleri yapmak için bir niyet edin, o zaman ne muhteşem bir saltanata sahip olduğunuzu göreceksiniz. Unutmayın ki kaderden emin olan kederden de emin olur.